Soruya kaldığımız yerden devam edelim. C ve D şıklarında bu kez soruda ters bir ifade söz konusu. Yani daha önce A, B ve şıklarında bir olasılık sorulmaktayken, belirli değerler arasında saflık oranı bulma olasılıkları sorulmaktayken, bu kez belirli bir olasılığı veren kritik saflık oranı nedir gibi bir soruyla karşı karşıya kalıyoruz C ve D şıklarında. Bunun için de tabii soruyu dikkatli bir şekilde okuyup bunu matematiksel olarak ifade edebilmemiz lazım ki soruyu rahatlıkla çözelim. Aslında bütün sır soruda bahsedilen olasılığın matematiksel olarak ifade edilmesinde yer alıyor. Ardından geri kalan çözümde yine standartizasyon uygulayıp çözümü yapıyor olacağız. Şimdi deniyor ki yine bu tedarikçideki oksijen tüplerinin konum parametresi 99.61, ölçek parametresi 0.08 olan normal dağılımla ifade edilebilen bir saflık yüzdesi olduğunu hatırlayalım. Ve deniyor ki tüplerin tam olarak %7'sinin saflık oranını aşan saflık yüzdesi kaçtır deniyor. Yani bu kez bize bir olasılık sorulmuyor. Bana diyor ki öyle bir saflık yüzdesi verin ki tüplerin %7'si bundan daha düşük saflık oranına sahip olsun. Geri kalan %93'ü de bundan daha yüksek bir saflık oranına sahip olsun deniyor. Öyle bir kritik saflık yüzdesi verin diyor. Buradaki saflık yüzdesinden kastı bir olasılık değil, 0 ile 100 arasında oksijenin saflık yüzdesi aslında. Öyle bir kritik saflık yüzdesi değeri verin ki diyor, tüplerin %7'si bundan daha az, %93'ü daha yüksek saflık oranına sahip olsun. Ya da bir başka deyişle öyle bir saflık yüzdesi verin ki rastgele seçtiğim bir oksijen tüpünün bu saflık yüzdesinden daha düşük bir saflık oranına sahip olma olasılığı %7 olsun deniyor. Dolayısıyla bunu matematiksel olarak ifade etmemiz lazım. Burada bilinmeyen bir x değeri var. Eğer oksijen tüplerinin saflık oranını konum parametresi 99.61, ölçek parametresi de 0.08 olan normal rassal değişken olarak ifade edersek, öyle bir kritik saflık yüzdesi sorulmakta ki tüplerin tam olarak %7'si bu saflık yüzdesinden daha düşük bir yüzdeye sahip olacak. Bu x değerinden daha düşük bir yüzdeye sahip olacak. Ya da bir başka deyişle rastgele seçilen bir tüpün saflık oranı bu x değerinden küçük eşit olma olasılığı tam olarak 0.07 olacak. Görüldüğü gibi bu olasılık ifadesinde bilinmeyen değer x değeri, bilinen değer ise olasılık. Yani biz burada tersten bir işlem yapıyor olmamız gerekiyor. Ve bunu da nasıl yapacağız? Aşama aşama anlatalım. Yine bu ifadeyi sağ tarafı bilinen ama sol taraftaki x değeri bilinmeyen bu ifadeyi standartize edeceğiz. Bu ifadenin eşitsizliğinin her iki tarafından da konum parametresini çıkarıp farkı ölçek parametresine bölüyor olacağız. Eşitsizliğin sol tarafı standart normal rassal değişkene, sağ tarafı da bilinmeyen değerimize bağlı bir değere dönüşecek. Hesaplayamıyor olacağız elbette ki bu bilinmeyen değeri. Ama şunu biliyoruz ki bu bilinmeyen değere bağlı hesaplanan değerdeki birikimli dağılım değeri standart normal rassal değişkenin 0.07 olmalı. Yani biz şunu bulmaya çalışıyoruz. Bunu bir ters fonksiyon olarak ifade edersek fi'yi 0.07'deki ters fonksiyon değerinin, ters birikimli dağılım değerinin x eksi 99.61 bölü 0.08'e eşit olması gerekiyor. Aslında biz ters birikimli dağılım değerlerini hesaplamayı önceki videolarımızda öğrendik. 0.07'deki birikimli dağılım değerini bulmak ne demek? Yani bana standart normal dağılımda öyle bir değer verin ki sol tarafındaki alan 0.07 olsun. Bu değer arkadaşlar eksi 1.476'dır. Çünkü 1.476'nın solunda kalan alan 0.93 ediyor. Sağında kalan alan da 0.07 ediyor. Dolayısıyla simetri özelliğinden faydalanarak da solunda kalan alan 0.07 olan değerin eksi 1.476 olduğunu söyleyebiliriz. Yani x eksi 99.60 bölü 0.08 değeri eksi 1.476'ya eşitmiş. Buradan da x'i çekersek x değeri 99.492 ediyor. Dilerseniz soruyu tersten çözebilirsiniz. X rassal değişkeni normal dağılımla dağılıyor olsun. Konum ve ölçek parametreleri veriliyor olsun. X rassal değişkenin 99.492'den küçük eşit olma olasılığı nedir diye sorulursa hesaplarsınız 0.07 olasılığını rahatlıkla bulursunuz. Ama soruda tam tersi verilmiş, yani tersten çözmemiz gerekiyor. Ama tersten de çözsek yapmamız gereken işlem standartizasyon. Son aşamaya kadar, yani standartizasyonu tamamlayana kadar x'e bağlı bilinmeyen bir değişken görüyoruz fi fonksiyonu içerisinde. Sağ taraftaki olasılık değeri biliniyor. O yüzden sağ taraftaki olasılık değerini veren standart normal dağılımdaki kritik değeri buluyoruz ters bakış açısıyla. Ve o kritik değeri O bize 0.07 olasılığını veren, birikimli olasılığını veren kritik değeri bulduktan sonra da içerideki bu bilinmeyen ifadeyi o değere eşitleyerek x değerini bulmuş oluyoruz. Şimdi de D şıkkına bakalım. D şıkkında da benzer bir soru sorulmakta. Tüplerin tam olarak %3'ü tarafından aşılan saflık yüzdesi kaçtır deniyor. Yani tedarikçinin ürettiği bütün bu tüplerin, popülasyonun tamamının, ana kütlenin tamamının sadece %3'ü bu saflık yüzdesinden daha fazla saflığa sahip olacak. Geri kalan %97 ise daha düşük saflık oranına sahip olacak diyoruz bu saflık yüzdesinden. Ya da bir başka deyişle rastgele bir tüp seçtiğim zaman tedarikçinin ürettiği tüplerden bu kritik saflık yüzdesinden daha yüksek saflık oranına sahip olma olasılığı 0.03, daha düşük saflık oranına sahip olma olasılığı da 0.97 olmalıdır diyoruz. Yani matematiksel olarak ifade ettiğimizde de bu kez rastgele seçilen bir tüpün saflık oranının, yani x rassal değişkeninin bu kritik x değerinden büyük olma olasılığı 0.03 olmalı. Yani bu kritik x değeri nedir diye soruluyor. Kritik saflık oranı nedir? Saflık yüzdesi nedir? Ki ancak %3'ü, tüplerin %3'ü bundan daha fazla saflık oranına sahip olsun diyoruz. Bu olasılığı da bulmak için standartizasyon öncesinde küçük bir işlem yapacağız. Aslında bunu standartizasyon sonrasına da saklayabilirdik. Ama x'in bu x değerinden büyük olma olasılığının 0.03 olması olasılığını bulmak demek, x'in bu x değerinden küçük eşit olma olasılığının 0.97 olması demek. İlk aşamada bunu yapalım ki çünkü 0.97 birikimli dağılım değeri standart normal dağılım birikimli dağılım tablosunda rahatlıkla bulunabilen bir değer. Dolayısıyla şimdi standartize edebiliriz. Bizim standart olmayan bu normal rassal değişkenin x değerinden küçük eşit olması demek, standart normal rassal değişkenin x eksi konum parametresi bölü ölçek parametresi değerinden küçük eşit olması demektir. Yani biz x eksi 99.61 bölü 0.08 noktasındaki birikimli dağılım değerinin tam olarak 0.97 olmasını istiyoruz bu kez. O zaman 0.97'deki ters birikimli dağılım değerini bulmamız lazım. Yani bize 0.97 olasılığını veren birikimli dağılım değerini bulacağız tabloya tersten bakarak. O da yaklaşık olarak 1.881 ediyor arkadaşlar doğrusal interpolasyon uygulanması sonucunda. 1.881'i x eksi 99.61 bölü 0.08'e eşitlersek de bu kritik x değerinin 99.76'ya yakın bir değer olduğunu görebiliyoruz. Bir başka deyişle Tüplerin %3'ünün saflık oranı %99.76 değerinden daha yüksek. %97'si ise %99.76'lık saflık oranından daha düşük düzeyde diyoruz. Ya da bir başka da işte rastgele bir tüp seçtiğimiz zaman tedarikçiden saflık oranının 99.76'dan yüksek olma olasılığı 0.03'tür diyoruz. Diğer örneklerimiz, diğer uygulamalarımızda diğer videoda devam ediyor olacağız. Görüşmek üzere.